Merhaba arkadaşlar, Anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 1 kilo köy eriğinden reçel yapacağım. Önce malzemelerimiz. 1 kilo erik, 1 çay kaşığı kadar tereyağı, 1 çay kaşığı limon tuzu, 800 gram da şekerim var. Önce bunları yıkayıp güzelce yıkayacağım. İkiye böleceğim. Ondan sonra şekere yatıracağım. Vaktiniz varsa akşamdan sabaha kadar yatırabilirsiniz şekere. Yoksa gündüz 4-5 saat de yeterli olacak. Şimdi aşama aşama devam edeceğiz. Ben şimdi iyice yıkayacağım. Şekere yatıracağım. Arkadaşlar, eriklerimi yıkadım, ayıkladım. Çekirdeklerini çıkardım. Şimdi tencereye yarısını koydum. Üzerine şeker ilave edeceğim. 1 kiloya 800 gram şeker yeterli oluyor. Kalan eriğimi de ilave edeyim. En az 4-5 saat beklemesi gerekiyor. Vaktiniz varsa akşamdan yapıp dolaba koyabilirsiniz. Dışarıda şimdi sıcakta kötü olur ama kışın yaparsanız dondurucudan çıkarıp da tabii kışın erik bulunmuyor ama şimdi dışarıda 4-5 saat yeterli oluyor. Arkadaşlar, eriklerim 4-5 saattir şekere yatırmıştım. Bayağı sulanmış. Şimdi ocağa alacağım. Bir çay bardağı kadar su ilave ediyorum. Şimdi kaynamaya alacağım. Güzelce karıştıralım. Orta ateşte. Kaynadıktan sonra kısık ateşe alacağız. Taşmaması için daha iyi olacak. Arkadaşlar, erik reçelimiz kaynamaya başladı. Şöyle üzerinin köpüklerini elimizden geldiğince alalım. Reçelimiz daha parlak olması için bir çay kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum. En kısık ateşte 30-40 dakika kıvam alana kadar kaynatmaya devam edeceğiz.
Arkadaşlar tereyağını koyduğum zaman köpürmesi gitti. Püf noktası bu. Hem daha parlak olmasını sağlıyor, hem köpürmesini durduruyor. Hem berrak olacak Allah izin verirse. Arkadaşlar artık erik reçelimiz kıvam almaya başladı. Son 10 dakika limon suyumu ilave ediyorum. Yarım limon. 1 çay kaşığı kadar da limon tuzu var. Şekerlenmesini önlemek için limon tuzu. Şimdi bir 10 dakika, 8-10 dakika sonra kavanozlara koyacağım. Arkadaşlar erik reçelim kıvam aldı. Daha fazla koyulaşırsa bu sefer de ağdalaşır. Artık altını kapatacağım ve kavanozlara koyacağım. Arkadaşlar reçelimi kavanozlara doldurdum. Üzerini kapatacağım. Bir gece hiç yerinden oynatmayacağım. Ondan sonra serin bir yerde muhafaza edeceğim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.